Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesi, Kürtül Mahallesi'nde düzenlenen Yaz Kur'an Kursu'nun kapanış programı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Onikişubat Belediyesi ve Kahramanmaraş İl Müftülüğü katkılarıyla organize edilen etkinlik, yoğun bir katılımla düzenlendi.
Buyurdu. Peygamberimizin hadislerini okumaları için öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum.
Kapanış töreninde öğrenciler, dualar okuyup ilahiler söyleyerek etkinliğe katkıda bulundu. Ayrıca, başarılı öğrencilere madalya verilerek ödüllendirildi. Etkinlik, katılımcılardan büyük beğeni toplarken, vatandaşlar arasında birlik ve beraberliği pekiştirdi. Kur'an kursunun bu yılki kapanış programı, eğitim ve sosyal dayanışmanın güzel bir örneği olarak hafızalarda yer etti.
Öğrencilerimiz burada sabahları öğlene kadar bayan öğrencilerimizi okutuyoruz. Öğleden ikindine kadar erkek öğrencilerimizi ve akşamdan ikindiden akşama kadar ise çocuklarımızın akademik başarılarından başarıları yüksek olsun diye çocuklarımıza okul dersleri vererek çocuklarımızı hem dini açıdan hem de akademik açıdan güçlü bireyler olmasını hedefliyoruz. Böyle programlar yaparak çocuklarımızı sosyal aktiviteler yaparak çocuklarımızı sosyal yönde gelişmelerine katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Çünkü eski tabu cami anlayışını, camiye geldiğimiz zaman sessiz bir şekilde durma anlayışından çıkıp çocuklarımızın oyun, eğlence, vakit geçirebilecekleri bir alana dönüştürüp çocuklarımızı cami merkezi bir hayat haline getirmeyi hedefliyoruz. Bu programda emeği geçen on iki Şubat Belediyesi'ne, hayır sahiplerine, değerli İl Müftümüz Abdurrahman Kotan Bey'e teşriflerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Böylece onların katkılarıyla çok güzel bir program yaptık. Rabbim herkesten razı olsun.
Teşekkür ettim. Güzel oldu. Ondan sonra hocalarımıza, müftümüze, belediyemize teşekkür ediyorum.
Ömer Faruk Karahanlı hocamız emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Kahramanmaraş İl Müftüsü Abdurrahman Kotan burada yaptığı açıklamada, etkinliğin çok güzel olduğunu belirterek, bu gibi etkinliklerin devamının gelmesini temenni etti.
Allah razı olsun hocamızın ve eşinin kız öğrencilerimiz ve erkek öğrencilerimizle ortaklaşa düzenlemiş olduğu bitirme törenine katıldık. Rabbim mübarek eylesin, hayırlı eylesin, emeklerini zayi etmesin. Gerçekten çok güzel program hazırlamışlar. Milli ve manevi değerlerle çocuklarımızı donatmışlar. Kur'an-ı Kerim'i okuma noktasında, okumanın ötesine geçip bilgilendirme ve bilinçlendirme noktasında da gerçekten ellerinden gelen gayreti göstermişler. Bunun da ötesine geçerek inşallah ilahilerle, ezgilerle çocuklarımızı değişik etkinliklerle şenlendirmişler. Camiye gelmeye, kursa gelmeye teşvik etmişler. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Yine daha ötesinde de ikindi namazını mütakip de öğrencilerimize inşallah akademik anlamda destek mahiyetinde değişik kurslar düzenlemişler. Ee, tebrik ediyoruz.
Devamını bekliyoruz ve bütün hocalarımızı da inşallah aynı gayrette görüyoruz. Rabbim inşallah Maraş'ımızın her tarafında böyle etkinliklerin çok daha fazla artmasını bekliyoruz. Hocalarımız, hoca hanımları da bu kapsamda hepsini tebrik ediyoruz. Hepsi yaz Kur'an kurslarında emek verdiler. Çocuklarımıza Kur'an-ı Kerim öğrettiler, ilmihal bilgilerini öğrettiler. Değişik etkinliklerle onları şenlendirmeye çalıştılar. İnşallah bu etkinlikler sonucunda bu çocuklarımız vatana, millete, dine, devlete faydalı birer birey olarak topluma katılırlar. Hep topluma faydalı olurlar. Ümidindeyiz, inancındayız ve bundan da eminiz inşallah. Teşekkür ediyorum.
Program, on iki Şubat Belediyesi'nin ikramlarıyla sona erdi.